Yalnız orası nasıl 42 ya? <laughs> 52 değil mi? Son orada kaldık, 52 olacak o. Değil mi? Hadi bakalım. Şimdi 3. dersimize başlıyoruz. Bir şurayı 220 yapalım. Onu nasıl yapalım? Şuradan nasıl yapacağız? Şuradan yapalım. Şöyle hızlıdan yaptık. Peki bakalım. Şimdi 12. sorumuzda ne yapıyoruz gençler? X bir tam sayı olmak üzere şekilde verilen dikdörtgenin alanının en çok olabilmesi için x kaç olmalıdır? Parabol de biliyorsunuz. Hadi parabolden yapın isterseniz. Geçen sene gördünüz. Bakalım olacak mı? Bu işte mesela çalıştığınız kümenin önemi bizim için çok. Burada tam sayı diyor ya. O zaman çözüm değişiyor. Orada tam sayı değil de hiçbir şey yazmasa çözüm değişecek. Bak soruyu iki şekilde çözeceğiz. Şimdi x eleman şöyle yapalım. Tamam mı? Tam sayı demeyelim de x eleman reel sayı diyelim. Anlaştık mı? Çok çıkmasını istiyoruz. Burada da x eleman tam sayı olsun. İki tane çözüm yapacağız. Şimdi bu dikdörtgenin alanının maksimum olması için bence biraz önce nasıldı? Sayılar birbirine yakın seçilirse çarpımları çok çıkar. Tamam, o zaman biz 2x artı 3 ile 12 eksi x'i birbirine eşitlersem o zaman bunun alanı maksimum gelir. O zaman x 3'tür. X'e 3 verirsek burası kaç yapar? 6, 9, 6, 9. O zaman bunun alanı kaç geldi? 81 geldi. Alan 81 yaptı. Bize ne soruyor? X kaç olmalıdır? 3 olmalıdır. Doğru cevabımız 3. Sorunun cevabı 3. Tamam mı? Şimdi sen diyebilirsin bu bir dikdörtgen hocam. Kare nasıl oluyor? Kare de bir dikdörtgen. Değil mi? Mesela ben erkeğim ama sonuçta insanım yani, değil mi? O onun bir alt sıfatı. Yani kare de bir dikdörtgen. Yani onun dikdörtgen özelliklerini taşıyor. Ekstradan farklı kenar uzunlukları da birbirine eşit. Mesela eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen değil mi yani? Değil mi? Eşkenar üçgen de bir ikizkenar üçgen sonuçta. Onun özelliklerini taşıyor. İki kenar eşit. Ekstradan üçüncü kenar da eşit. Olursa o ne oluyor? Eşkenar oluyor. Tamam. Yani karede bir dikdörtgen. Ben çok duyuyorum bu söylemi de o yüzden söylüyorum. Şimdi geldik. X eleman reel sayı olsaydı. O zaman bayılacaksınız. Burada hemen eşitliyorsunuz. O zaman da yanlış çıkıyor. Bak şimdi geldik 11. sınıf konusuyla çözelim. Şimdi ben bunu 2x artı 3 ve 12 eksi x'i çarparak bulacağım değil mi? Şimdi ben bunu dağıtayım bir. Ne oldu? Eksi 2x kare oldu. Artı 24, 21x oldu. Artı 36 oldu. İşte alanı veren fonksiyon bu. Bu aynı zamanda türevde de çıkacak. Şimdi bu bir parabol.
Kolları aşağı bakan bir parabol. Nereden anlıyorum? Baş katsayısı negatif olduğu için şuradaki. Peki bunun tepe noktasının apsisi ne? Eksi b bölü r'si nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a ile buluyorduk. O zaman 21 bölü 4 mü? Yani sen x yerine 21 bölü 4 yazdığın zaman bunun alanı maksimum gelir. Yani hani 3'tü? Sen 5 25 yazman lazımmış meğerse. İşte çalıştığın küme önemli. Bu sorunun aynısını ben türevde de soruyorum, parabolde de soruyorum. Tamam mı? Öğrenci aa hocam bu hemen bunlar birbirine eşit olsun diyor. Bak olmuyor işte canım benim. Tamam mı? Yani bu bir şey değil. Çalıştığın küme bizim için önemli. First of all, you must look the name of the function diyoruz. Geldik 13. sorumuza. ABC birer tam sayı olmak üzere. Hocam negatifleri de olabilir. Ayık ol. A çarpı B 24, B çarpı C 18 olduğuna göre üçünün toplamını alabileceği en büyükle en küçük değer arasında kaç tam sayı vardır? Üf, arasında en sevdiğimiz. Şimdi ben o zaman toplamlarının çok olmasını istiyorum. Bakalım. Yalnız orada dikkatli bakın, ikisinde de B var. Bakın burada da B var, burada da B var. O zaman B sayısı bence 24'ü ve 18'i bölüyor. Yani öyle olması lazım. Değil mi? Çünkü C ile B'yi çarpınca 18 oluyor. Demek ki 18 B'yi bölüyor. Pardon, B 18'i bölüyor. A ile B'yi çarpınca 24. Bunlar da tam sayı ya. Demek ki B de 24'ü bölüyor. Şimdi ben bunların çok olmasını istiyorsam kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez derler. Giderim B'yi az seçerim. O zaman A ile C çok olsun. Birini az seçiyorum, diğerleri çoğalıyor. Birinden feragat ediyorum ama toplamlarını çoğaltıyorum. Mesela sen B'yi atıyorum 2 seçtiğinde o zaman bu birden bunu bir arttırayım dedin, kâra geçeyim dedin. O öbür tarafta 24'ten 12'ye düştün. 12 azaldın, gördün mü? Böyle iyiydi. Bu 1'di değil mi? O zaman 18 yok, A'sı B'si C'si sıradan yazalım. A'sı 24, B'si 1, C'si de 18, topladım. Kaç yaptı? 43 yaptı. Çalıştığın küme niye önemli biliyor musun? Sen orada tam sayıyı unutursan sen hocam diyeceksin ki hocam burası o zaman bazılarınız belki de yanlış yaptı şu an ha. Önceden çözdüm ben diyen vatandaş. Bunları 6 alırsan peki neye göre seçiyorsun onu? 24'ü ve 18'i bölebilen en büyük sayıyı seçeyim ki buradan kâra geçmek gibi düşüneyim. Öbür taraftan zarar edeyim. Ki amacım küçük seç çıkması. Bak bunu 4, bunu da 3 seçtim. Toplamları 13 diyen olur kesin. 3 değil mi? A, B, C. A'sı kaç? 4. B'si kaç? 6. C'si kaç? 3. Topla 13 yaptı. Ama yemezler canım benim. Tam sayı diyor. Dikkat et. Yani sen şöyle bir şey yapabilirsin. Bunu eksi 1 seç. Bunu eksi 24. Bunu da eksi 18. Bak. Kesin burada hata yapan oldu.
Daha biraz önce söylüyorum ya, dikkat et be evladım. Eksi 43 ile 43 arasında kaç tane tam sayı vardır? Burada da cevabımız fark eksi 1 olacak arkadaşlar. Yani 86 eksi 1'den 85 tane vardır diyebiliriz. Ya da şöyle düşünürsün. 1'den 42'ye kadar, değil mi? 42, 43 hariç çünkü. 42 tane pozitif var. 42 tane negatif var. 84. Bir de arada 0 var. Son bulunan sayı 85. Öyle de olabilir. Hadi bakalım geldik 14'e. ABC 24'ten küçük doğal sayılar olmak üzere. Hocam 0 var. Değil mi? Var. Farklı demiş mi? Dememiş. Yeter. Bu eşitlik sağlanacak. Buna göre A artı B artı C toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Bak şimdi bunu yazalım bir. Ben bunu nerede biliyorum? Ters orantıdan biliyorum. Bu eşitliğin sağlanması için. Yani A'yı 2 ile çarptığında, B'yi 3 ile çarptığında, C'yi de 4 ile çarptığında birbirine eşit olsun. Ben de diyorum ki ya buraya bir K atarsın. A yerine K bölü 2, B yerine K bölü 3, C yerine K bölü 4 yaparsın. Ya da kısadan şu arkadaşların, şu K'yı sildim. Şu arkadaşların birleştiği yere bakarsın. Nerede birleşiyor 2, 3, 4? 12'de mi? O zaman 12 eşitlersin. He, o zaman bu 3 olsa bir tane örnek yakalarsın. Böylece doğru orantıyı, pardon ters orantıyı doğru orantıya çevirsin bu taktikle. O zaman buraya da 6 verirsin. Oldu mu 12? Oldu. Şimdi bundan sonra doğru orantıdır aslında. Yani 6, 4, 3 oldu ya. 2 katı olan 12, 8, 6 da olabilir. 3 katı olan işte 18, 12, 9 da olabilir. Peki burada benden istediği şey ne? A artı B artı C toplamını alabileceği. Peki şöyle yapalım mı? Önce şunlara K diyelim. 6K, 4K, 3K. Yani benim sayılarım 6K, 4K, 3K olacaklar. Sayılarım da 24'ten küçük. Yani 24 olamaz. O zaman mesela burası 24 olmaz. Şimdi şunu şöyle kaldıralım. Değil mi? Yani topladığınız zaman bunların toplamı kaç yaptı? 13K mı yaptı? 13K yaptı. Yalnız K 4 olamaz. 3 olabilir ama. Değil mi? Evet. Çünkü 24'ten küçük. K 2 olabilir mi? Olabilir. K1 olabilir mi? Olabilir. 0 olabilir mi? Olur. K'ya 0 ver. O zaman ne oldu? Yani A0, B0, C0 olamaz mı? Olur. Gördün mü? K'ya 0 verirsin, o da olur. O zaman toplam bu şartı yerine getiren kaç tane toplam var? 4 tane var. İşte orada gaza gelip şey yapma. First of all, you must look the name of the function diyoruz. 15'e geçiyoruz. A ve B birer doğal sayı. Tamam. 0 da var.
3A <laughs> böyle abi, yapacak bir şey yok. Hata yaptığın yeri bileceksin. Her şeyde, çünkü soruyu yanlış çözdün mü sana sorulan soru sayısı 40'tan 41'e çıkıyor. Anladın mı? Baştan dikkat edeceksin. Önce buna alıştıracaksın. Uzun çözebilirsin, önemli değil. Zaman kaybedebilirsin, önemli değil. Yani şöyle, araba kullanmayı bilmiyorsun ama gaza basıyorsun. Nasıl olacak o iş? Önce araba kullanmayı öğrenmen lazım. Hata yapmamayı öğrenmen lazım. Sonra hızlı hızlı kullanırsın. Hızlı demeyelim de seri diyelim. Tamam? Yeri geldiğinde. Anlaştık mı? Yani önce gaza basmayın ya. Öyle bir şeyimiz yok. Acele yok. Önce oturtalım. Hata yapmamayı öğrenelim. Yani hata yapmaktan sıkılırız sonra. Bu bizim motivasyonumuzu düşürür. Tamam? Yani ben çok öğrenci görüyorum mesela. Eşit mesela bazı öğrenciler var. Tek atıyor mesela. 10'da 10 yapıyor mesela. Net. Bildiklerini yapıyor, bilmediklerini sallamıyor. O öğrenci 24, 25, 26'lara kadar çıkıyor. 30'lara da çıkıyor. Anladın mı? Yani geçmiş donanımı çok kuvvetli değilse bir yerde takılıyor tabii ki. Ama hani çünkü o bir senede olacak bir şey değil. Çok efor sarf etmesi gerekiyor. Ama olma ihtimali de yüksek. Şöyle söyleyeyim. Onun motivasyonu hiç düşmüyor matematik konusunda. Ama bir tanesi var. Sallıyor. 14 doğru 16 yanlış. Arkadaş yani yeme. O zaman şöyle düşünüyorum ben. 14 tane doğru yaptın ya, 14 doğruda da salladıkların da var o zaman senin. Yani senin aslında yaptığın belki de 10 soru falan yani. Şans eseri tutturduğunda 4 tane var. Anladın mı? E ne oldu? 16 tane de yanlış var. Bir de oradan gitti 4 tane. Bir işe yaramadı. Yine başladığın yere geri döndün. O zaman boşuna zamanı kaybettin. Yani şunu diyorum. 10, 14 doğru, 16 yanlış yapıyor. Bunun aslında yaptığı 10 tane doğru. Gerçek. Bu 20 taneyi sallamış. Tamam, ben doğrusunu söyleyeyim sana. 4 tanesi tutmuş, 16 tanesi tutmamış. E şimdi bu içerisindeki 4 net götürünce bu yine 10 kaldı. Boşuna uğraştın 20 soruyla. Anladım canım benim. Bir de zaman, bir de Türkçe'ye de eksik bırakıyorsun. Bir şeyler oluyor. Yani sallamasyon, atmasyon yok. Devam. Şimdi A ve B birer doğal sayı, 0 da var. Unutma. 3A artı 4B 70'miş. Tamam. Şimdi ben burada bir şey biliyorum. Onu uygulayacağım. Bak şimdi mesela burada bu tip sorularda kaç farklı sıralı ikili vardır diyor ya. Şimdi bir sürü ihtimal var. Şimdi o zaman biz seçeneklerimizi düşünmemiz lazım ya da nereden başlayacağımızı bilmemiz lazım. Mesela şuna dikkat edin. Teklik çiftliği bir sonraki ders göreceğiz ama mesela şu çift, şu da çift. Aa hocam o zaman şurası karıştı. Şöyle yapalım. Şimdi şu çift, Çünkü 4 ile çarptığın zaman bir sayıyı çift yapar. Değil mi? Çünkü doğal sayı bunlar. Bu da çift. Demek ki bu çift. Çiftle çiftin toplamı çift ya. O zaman mesela ben A'ya ilk 0 verebilirim. 0 versem ne olur? Bu gider. 74'ün katı mı? Yok değil. O zaman kaçla başlayayım? 2 ile başlayayım. 3 kere 2 6. 70'ten 6 çıkarayım. Kaç yaptı? 64. 64 4'e böleyim 16. Oldu mu? Şimdi A2 iken B 16 oluyormuş. Sonra bir sonraki aşama. Şimdi ben A'ya 4 vereyim. Şimdi burası çift olacak diye 4 vereyim. 4 kere 3 12. 70'ten 12 çıkardım. Şimdi bir şey anlatmaya çalışacağım. 70'ten 12 çıkardım. 58. 58 4'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman ne vereceğim? 4, 6 vereceğim. Hikaye şöyle arkadaşlar. Şimdi burası 3'ün katı, burası da 4'ün katı ya. Sonuçta siz sol tarafı arttırdığınız zaman bunlar hep 70'te dengelenecekler ya. Pardon. Bunlar hep 70'te dengelenecekler ya. Bir 12 12 büyüyecek, 12 12 küçülecek. 12 12 büyüyecek, 12 12 küçülecek. Bunlar bu şekilde ilerleyecekler. O yüzden şunun kat sayısı kaçsa o kadar artar sol taraf. Şimdi burası 2'den 6'ya çıktı ya, bir 4 daha artır 10 olacak. Burası da mesela bu sol taraf büyüyor, sağ taraf küçülüyor. Bu 13 oldu. Bu 10 oldu. İşte burası 14 olacak. Şimdi sen orayı 14 yaptın ya. Sol tarafı sen aslında 4 arttırdınca 3 ile de çarpınca 12 arttırdın. Bir taraf 12 artınca bir tarafında 12 azalması lazım. Oranın da 12 azalması için, buranın 12 azalması için B'nin de 3 azalması lazım. Yani birisi hep böyle ikisi çaprazdan katsayıları biri artacakken diğeri de azalacak. Mesela burası 4'er 4'er artıyor. Sağdakinin katsayısı kadar. Bu da soldakinin katsayısı kadar azalıyor. Bir artıyor, bir azalıyor. İşte burası 18 olacak, burası 4 olacak, burası 22 olacak, burası kaç olacak? 1 olacak. Yeter bence. Doğal sayı diyor. Daha olmaz herhalde değil mi? Kaç tane oldu Soner'cim? 6 tane oldu mu? Oldu. O zaman bizim doğru cevabımız ne geldi? 6 geldi diyebiliriz. Kaç farklı AB sıralı ikisi varmış? 6 tane. Soner Hoca'nın ikinci uğurlu sayısı. Sene içinde bol bol duyarsınız. İlk uğurlu sayımız da 13. Geldik 16'ya. X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere. Bu eşitlik verilmiş. X'in alabileceği farklı değerler toplamını bulunuz demiş. X ve Y birer pozitif tam sayı. Şimdi ne düşünürsünüz? Şimdi değer vermeyi düşünebilirsiniz. Şimdi X bir kere, şimdi doğal sayıyla doğal sayı toplarsan doğal sayı yapar. Kesin. Tamam mı? Şimdi burası 6. Şimdi bu doğal sayı. O zaman bunun da doğal sayı olması lazım ki 6 çıksın. Demek ki burası 4'e bölünecek. O zaman burası 4 olur. 8 olur. 12 olur.
16 olur. 20 olur. Çalıştığın kümeye bakmazsan yamulink, yamulink, yamulink. Şimdi yalnız burası 4 olamaz. Niye? Çünkü orası 4 olması için y'nin eksi 4 olması lazım. Gördün mü? Olmaz. Oranın 8 olması için y'nin 0 olması lazım. O da olmaz. Bu da gitti. He, o zaman biz buraya 12 yapabiliyoruz ama. Burası 12 olursa y pozitif oluyor. Tamam. O zaman 12 bölü 4 kaç yapar? 3 mü? O zaman 12 bölü 4 3. O zaman x burada kaç oldu? 3 oldu. Üst taraf 16 olsa, burası 16 olsa 4, x kaç oldu? 2. Burası 20 olsa 20 bölü 4 kaç yaptı? 5. X kaç yaptı? 1. Peki orası 24 de olsun mu? Olsun. 24 4'e böldüğünde 6, x ne oldu? 0 oldu, patladı. O zaman x'in alabileceği değerler 3, 2, 1 oldu. Toplamları kaç geldi? Yine uğurlu sayımız, ikinci uğurlu sayımız 6 geldi diyebiliriz. Bu da 16. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik 17'ye. X, Y, Z birer pozitif tam sayı olduğuna göre x artı y artı z'nin alabileceği pozitif, 0 mıfır yok. X artı y artı z'nin alabileceği kaç farklı iki basamaklı değer vardır? Peki bakalım. Şimdi şöyle 2x eşittir 3y yazalım. Buraya da 2y eşittir 5z yazalım. Şimdi ne yapıyorduk? Bunları ters söylüyorduk. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için şurada bir ters orantı mantığını kullanmıştık. Nerede kullanmıştık? Şu 14'te kullanmıştık. Tamam mı? Burada da ona benzer bir şey kullanacağız. Şimdi bak mesela bu 3 olsa eşitliği hemen böyle tersten söyleyebilirsin. 2 ile 3 nerede birleşiyor? 6'da. Mesela 5 ile 2. Buna 5 ver, buna 2. Önce verelim değerleri. Şu 5, bu 2. Değil mi? Şimdi olmadı. Neden olmadı? Bak şimdi x 3 iken y 2. Şu an tek attık ama tutmadı. Burada da y 5. Burada y2, burada y5. O zaman bu 2 ile 5 nerede birleşiyor? 10'da birleşiyor. Bunu 10 yapalım. Genişletebiliyorum sonuçta. 10, 5, 15 yaptı o zaman burası. O zaman burası 10 olursa 2 katı 4. Şu an ne yapıyorum? O dengeyi sağlayacak sayıları bulmaya çalışıyorum kendimce. Anlaştık mı? Yani o zaman x 15 iken y 10 olabiliyor. Sonra y 10 iken yani ortak olan y'yi eşitlemeye çalıştım. Burada da z 4 oluyor. O zaman şöyle diyebilirim genellerim şimdi. Buradaki hikaye zaten ters orantıyı doğru orantıya çevirmek. Şimdi ben aslında ne dedim? X 15'in katı olacak. Y 10'un katı olacak. Z de o hangisi? Bu değil mi? 4'ün katı olacak. Böylece ne yaptık aslında arkadaşlar? 15, 14 diyerekten doğru orantıya çevirdik. Şimdi aslında ne olabilir? 15, 14 de olabilir. İşte 30, 28 de olur. 3 ile çarpsanlar 45, 30, 12 de olabilir. Böyle olur, böyle olur, böyle olur.
Peki ben hocam bunları tek tek hesaplayayım mı? Bence hesaplama, şöyle yap. Şunları toplarsam kaç yapar? 29K yapar değil mi? Toplamları diyor ya. O zaman K'ya 1 verebilir misin? Verirsin. K'ya 2 verebilir misin? Verirsin. 3 verir misin? 30 kere 3 90. 90'dan daha küçük olduğu kesin. 4 verir misin? Yok. Bence 4 olmaz. Peki 0 verebiliyor muyuz? Yok. Ha, birer doğal sayı değeydi. Ama yine veremezdim. Çünkü X, Y, Z'nin toplamı 0 olmaz. Şey olmaz. 2 basamaklı olmaz. Burada. Değil mi? 2 basamaklı demişim. Kendi bacağıma sıkıyorum. O zaman cevap ne geldi? 3 tane geldi diyebiliriz. Bu da 17. sorumuzun cevabıydı. Geldik 18'e ve 19'a. Bak şimdi 18 tehlikeli bir soru. Şimdi aç kulağına dinle beni. Çok önemli bir soru. Şimdi bu soru tarzları farklı farklı şekillerde size itelenir. Ben öyle söyleyeyim size, itelenir yani. Tamam mı? X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere 13x eşittir. 13 ve 6 sayısı, Allah Allah. Neden seçtiysem. <laughs> X çarpı Y artı 6 eşitliğini sağlayan kaç farklı X, Y sıralı ikilisi vardır demiş. Şimdi burada X'e değer verdiğinde, burada X'e değer verdiğinde burası değişiyor. Bu sefer Y. Ben bunu çok akıl edemem. Bak bu tip sorularda en güzel yöntem ne biliyor musun? Yalnız bırakmaktır. Bak bu tip sorularda en güzel yöntem yalnız bırakmaktır. Yorum yapmak daha kolay olur. Ha dersin ki X eşittir bıdı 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 ya da Y eşittir bıdı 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 diye yorum yapabilirsin. Tamam mı? Öyle yorumlar olduğu zaman daha kolay olur işin. Şimdi biz bu tip soruda ne yapalım? Şöyle yapalım. Birini yalnız bırakalım. İster X'i ister Y'yi. Şimdi Y'yi yalnız bırakmak kolay. Yalnız bırakmanın yöntemi şu. Önce kimi yalnız bırakmak istiyoruz? Y'yi değil mi? Y'yi yalnız bırakmak istiyoruz. İçinde Y bulunan bütün ifadeleri bir tarafta topluyoruz. Şu an bir tane var zaten. O zaman ben bunu bu tarafa atıyorum. Yani x çarpı y eşittir. Ne oldu? 13x eksi 6 oldu. İlk aşamayı hallettik. Öncelikli olarak bütün y barındıran terimleri bir tarafa topluyoruz. Daha sonra y'yi yalnız bırakmak için de kat sayısına bölüyoruz. Yani gidiyoruz hepsini x'e bölüyoruz. O zaman ne oldu? Y eşittir. Bunu da şöyle şöyle yazabiliriz. Buna şey diyorlar. Kalp diyorlar. Duyuyor musunuz? Böyle diyorlar. Diyen oldu, duydunuz mu hiç? Bilmiyorum. Buralarda diyorlar. 13 eksi 6 bölü x oldu. Bak. Böylece ne yaptık? Y'yi rahatlıkla işleme soktuk. Yani aslında şöyleydi. Bak şimdi her iki tarafı x'e böldüm ya. Y eşittir 13x eksi 6 bölü x ya. Şu an y'yi yalnız bıraktık ama çok da güzel olmadı. Niye biliyor musun? Çünkü x'e değer verdiğin zaman hem üst oynuyor hem alt oynuyor. X'e kaça kadar değer vereceğim? Nereden bileceğim? Kestiremem ben burada. Ama şöyle şöyle yaparsan O zaman kestirirsin. Yani dersin ki 13 eksi 6 bölü x'e, hoca kolay. 6'yı bölen sayılar yazabilirim buraya ben. Yani 1 yazarım, 2 yazarım, 3 yazarım, 6 yazarım. Peki x'e 1, 2, 3, 6 yazabiliyor muyum? Bakalım çalıştığımız kümeye. Pozitif tam sayı tamam. Peki ben bunları yazınca y sayısı negatif olma ihtimali var mı? Yok. O zaman toplam 4 tane bu şartı sağlayan sıralı 2 varmış deriz. Bu da 18. sorumuzun çözümüydü. Hadi geldik 19'a. 3. ders bölümün son sorusu. Tamam. Sonra son sayfaya geçeceğiz. O da son videomuz. Orada bir su içelim, bir dinlenelim, tamam mı arkadaşlar? ABC pozitif tam sayı bu şartı sağladığına göre ABC sayıları A artı B artı C toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Şimdi yani sayı veririz ya. Bunlar sayı vermelik şeyler. Oturup da denklem meklem yok burada. Şimdi hani amacımız sayıları küçük seçmek değil mi? O zaman mesela ben bunu 1 seçersem bu feza. Fezaya gidiyor. Değil mi? Bunlar büyüyor. Çünkü burası 18 oluyor. O zaman şöyle yapalım. Kaz yerden tavuk esirgenmez hesabı. A'ya çok verelim. A'ya çok verelim ki B, C az gelsin. Çünkü birinden zarar ediyorsun ama diğerlerinden kâra geçiyor. Ya benim de burnum ama çok kaşındı. O zaman burası 18 bölü 18 kaç yapar? 1. O zaman bu 4 olsun, bu 3 olsun. O zaman ne yaptı? 18 artı 4 artı 3 toplam kaç yapar? 25 yapar. Deyince patlayan zi patlayan zi. Şimdi böyle bir genelleme yok yani. Anladınız mı? Yani böyle bir genelleme yok. Bundan çok vereyim, bundan az gelsin. İşte ondan az vereyim, bundan çok gelsin. Arkadaş böyle bir hafiften deneyeceksin. Zaten değer vermeyle çözüyorsun. Gel bakalım A'ya sen bir 9 ver bakalım. Bakalım ne olacak güzel kardeşim. A'ya 9 verdin. 9 verince burası kaç yaptı? 2. Buranın 2 olması için B kaç olacak? 8 olacak değil mi? Peki 2 olması lazım. O zaman burası kaç olacak? 6 olacak değil mi? Topla bunları babacığım. Kaç yaptı? 23 Nisan kutlu olsun. Hocam daha olur mu? Yeter o kadar. Ben söyleyeyim sana. Daha olmuyor. Dene istersen 6 ver de. A'ya 6, şimdi A'ya 6 ver. 18 bölü 6 3. B bölü 4'ün 3 olması için B 12. C bölü 3'ün 3 olması için C'de 9 yapacak. Kaç yaptı? 18 27. Hadi bunu olmadı. Boşuna yaptık. Gördün mü? 23. Alabileceğin en küçük değer nedir? 23'tür. Ters köşe olma. Birinden kâra geçeceğim diye ikisinden zarar edeceğiz. İşte ikisinden kâra geçelim diye birinden zarar edeceğiz. Böyle bir genelleme yok. Tamam mı? Mantığını anla ama sayıya değer verdiğin için kontrol yap. Tamam kardeşim? Hadi bir ara verelim, bir 5 dakika dinlensen. Sonra gel, son sayfada sorularımız var. Güzel sorular. Onlarla devam ediyoruz. Hadi görüşürüz birazdan. Tamam?